Bir çocuksam kucaksız, oyuncaksız. Bir delikanlıysam atsız, pusatsız olabilirim. Bayraksız olamam. Taşıp 20 yaş direklerinden, ufuk ufuk süzülen bir gemiyim ben. Rüzgarsız kalabilirim, yelkensiz olabilirim. Bayraksız olamam, bayraksız olamam. Eşsizsem, yalnızsam, kısmetini bekleyen bir genç kızsam ve gelirse eğer mutlu günüm, yapılırsa bir gün düğünüm, telsiz duvaksız olabilirim, bayraksız olamam, bayraksız olamam. İster erkek ister kadın, çocuğuyum bu vatanın ve gazada can borcuyum, susuz olabilirim, uykusuz olabilirim, bayraksız olamam, bayraksız olamam. Ölürsem taşım yazım, kaygı olmasın yakınlarıma, bir şey istemem, yeter ki ay doğsun mezarıma. Taşsız olabilirim, yazısız kalabilirim, bayraksız olamam, bayraksız olamam. Konaksız, saraysız, evsiz, yuvasız, köysüz kalabilirim. Sevdiklerim gidebilir, sevenlerim ihanet edebilir. Her şeysiz kalabilirim, her şeysiz olabilirim. Bayraksız olamam, bayraksız olamam. Bizans önlerinde bir yeniçeri, kılıç tutar, bayrak tutar eli. Bu kimdir diye sorarsan benim, Ulubatlı Hasan. Benim elim kesilebilir, ayağım eksilebilir ve oklar delebilir, ateşler eriyip yakabilir beni. Kollarım, kanatlarım bir bir bırakabilir beni. Kolsuz olabilirim, kanatsız olabilirim, bayraksız olamam, bayraksız olamam, bayraksız olamam, bayraksız olamam.